Herkese merhaba arkadaşlar. Twitter tarafından ve Instagram tarafından yorumlarla gelen işte logo, adese ve Trabzon Liman hisselerini hep birlikte inceleyelim. Hadi başlayalım. Şimdi öncelikle logo tarafından başlayalım arkadaşlar. Logo tarafında zaten burayı Mona Lisa'yı çevirmişiz biz. Yatay çizgilerimizi, trend çizgilerimizi, fibolarımızı çekmişiz. Şimdi burada ne olmuş? Logo haftayı nasıl kapatmış? 40,14'te kapatmış. 40,14'te kapatınca yukarıda şöyle bir son mumuna baktığımda bir alım ve baskı oluşmuş. Ama aynı zamanda da yani tepki yükselişini sanki tam gerçekleştirememiş. Bu hatırlıyorsanız 17-16 Aralık 17 Aralık muhabbetinde açıklamadan sonra patır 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 hepsi indi ve ciddi bir düşüş gerçekleşti. Sonrasında doların düşüşüyle birlikte içerisinde dolar, yani mevduatlarını dolarda tutanlar, paralarını dolarda tutanlar, alacakları vesaire yaptığı bütün ihracat, ithalatlarını dolarla yapan firmalar bir orada sendeledi. Logoda bir yazılım firması ve bu bundan etkilendi. Bu akabinde bir de logo tarafında şöyle bir olay gerçekleşti. Bunu da es geçmemek gerekiyor. Yani buradaki düşüşü de ben ona bağlıyorum. Logoda bir hacklenme mevzusu söz konusu okuduğum haberlere göre. Böyle bir veri sızıntısı vesairesi gerçekleşmiş gibi bir durum var. Bununla alakalı yatırım tarafını arayıp teyit almadım ama günün sonunda bu kağıdın bu düşüşü, yani bu tepki yükselişini sanki yapıp tekrar eski yerlerine 48-49'lara gelmesini beklerken ben bu hissenin böyle aşağı doğru süzülmesini anlamlandıramamıştım. Ama şöyle bir şey var. Yatırımcısını da boş geçmemiş. 100 milyon liralık gibi yanlış bilmiyorsam bir alım başvurusunda, geri hisse alımı başvurusunda bulunmuş. Logoyu o yüzden arkadaşlar şu anda biraz izlemekte fayda var. Belli, yani teknik analizini izlemekte fayda var. Çünkü temel tarafta, yani temel tarafına ayrıca bakabiliriz. Ama sonrasında özelinde yani teknik tarafta işlemesi gereken fakat işlememesinin de bazı gerekçeleri olan bir kağıt. Bunlardan birini de işte bu veri sızıntısına bağladım ben. Ama bu kağıdın yükseleceğini de düşünmüyor değilim. Çünkü 100 milyon lira güzel bir para geri alım için. Yani bununla böyle bir başvurusunun yapıldığını geçenlerde duydum. İkisi de duyum olduğu için yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bununla alakalı beklentim nedir? Tekrardan bu yatay diyorum trend çizgisine tekrardan bir yanaşmak isteyecek. O tarafa doğru yaklaşmak isteyecektir. Akabinde sonrasında yukarı doğru tekrar çıkmasını beklerim. Çünkü bu hisse hep yükselen ve günden güne yükselen temel analiziyle de destekleyen bir hisse. Yani çok sonrası çok öncesinde böyle bir gap var şu kısımda ama bunu yani bu süreçte mutlaka tamamlamış zaten aşağı yukarı aşağı yukarı hareketleriyle. Bu kısımlarda da öyle özel doldurması gereken bir gap yok. Bunlar tamamen belli duyumların ve şu kısımda yaşanılan çöküşün sebepleri buralarda olması bu hissenin. Ben tekrardan bir yükseliş bekliyor musunuz derseniz bekliyorum derim artık. İkinci hisse olarak adese. Bu hisseyi de Fibosunu da çektik genel olarak geçmişten. Şöyle bir durum var. Maşallah şurası da Illuminati gibi olmuş yani. Şöyle bir yükselmiş, ondan sonra şurada bir gözü eksik. Şimdi artık yukarıda bir rüştünü tamamlamış birinci trend çizgisinde. Yani düşen bir çizgi vardı. Bunu tamamlamış. Burada demiş ki ben buradayım. Rüştümü ispat ediyorum. İkinci etapta da tamamlaması gereken teyidini alması ve bundan sonra yükselişini beklediğim bir çizgi daha var. O da Şubat gibi falan kendisini belli eder. Tabii burada borsanın düşüşleri, çıkışları, etkilenmeleri vesaire onlardan da etkilenecektir. Yani bu kağıt dibin dibi midir? Şöyle geniş baktığımız zaman yani kağıt baya baya aşağıda, baya baya aşağıda. 11 liraları vesaireleri görmüş. Kağıt artık sentin de yani neredeyse dolar bazında yani yere düşse bir Avrupalı'nın almayacağı seviyede bir fiyatlanma yaşamış. Bu fiyatlanmayı tekrardan toparlamasını beklerim ben. Bu alışveriş merkezleri ticaret AŞ'nin. Ades'te de böyle yani bayağı bir düşük gördüğüm için bunu ve aynı zamanda arkadaşlar çokça yazmışlar bakabilir misiniz vesaire diye. Bu tarafta böyle bir trendi var. Birincisinde bu trendi açtıktan sonra ne beklerim? Önce 1.27 beklerim. Uzun vade için konuşuyorum arkadaşlar. Kısa vade için asla konuşmuyorum. Uzun vade yatırım her zaman candır. Gerisi heyecandır yani, başka bir şey değildir. Kısa vadede kazandığını zannedenler sadece zanneder. Ben işte şöyle %10 vurdum çıktım falan. Yok baba yani. Warren Buffett'tan tut Graham abimize kadar, Charlie Munger'ından tut işte Peter Lynch'ine kadar, Soros'una kadar hepsi abi. Uzun vade, uzun vade, uzun vade muhabbetindedir. Başka bir şey yok yani. Ne diyor? Bileşik faiz candır diyor. Çünkü temettü alır vesaire. Onların tabii kendi stratejileri var. Şimdi buradan arkadaşlar, buradan çıktıktan sonra 1.27. Tabii arada destekler, dirençler falan olacak. İlk direnci göreceğimiz yer neresidir? Şu kısımlarda yani 1 liralar seviyesindedir. Yani 98, 97, 93 belki 92 falan, 96'ymış. Yani bu seviyelerde. Şuralardan sonra bu amcaoğlu tekrardan böyle onu da kırarsa yükselir. Kıramazsa böyle aşağı doğru ölüm fermanını da imzalayacağını düşünmüyorum ama yukarıya doğru böyle ince ince usul usul belki küçük çapta bir çanak, sonrasında belki bir kulp, sonra yavaş yavaş yükselen uzun vade tutacaksın. Yani logo da biraz önce öyle. Tutacaksan hisseyi uzun vadede maliyet azaltımlarını da işte belli stratejilerle yapman gerekiyor. Maliyet artırımlarını da belli. Yani maliyet artırımından kastım şey benim yani. Yükselirken de almaktan bahsediyorum. Onu da belli stratejilerle yapman lazım. Cebinde 100 bin lira var, 100 bin liraya bas. Oldu canım yani. Tamam. O bir de kısa vadede tavan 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 bekle. Hayırlı işler, bol güneşler yani. Sonra iki tane %10 düşüşünü gördüğün zaman öyle olmuyor işte. Bir anda Çoluğun çocuğun rızkını, evin rızkını vermiş oluyorsun. Kaybedeceğiniz, kaybetmeyi göze alabileceğiniz paralarla oynamaya gayret gösterin arkadaşlar. Böyle bazı arkadaşlar işte konuşuyorlar, işte şey diyorlar. Kredi kartıyla yaşıyorum, gelen maaşı hisseye basıyorum, oraya basıyorum, buraya basıyorum. Tabii abi, yani sonuçta senin arkanda bir güvencen varsa bunu yapabilirsin ama güvencen yoksa o asgari ödemeyi de ödeyemeyecek pozisyona gelirsen bankalarla ve yani ne bankaya borcun olsun ne devlete borcun olsun, Allah korusun diyorum, başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Şimdi burada bununla alakalı söyleyeceğim başka bir şey yok. Bir de Trabzon Liman'a bakalım. TLMN. Sorry. Sorry about. Şimdi bunu da böyle bir Mona Lisa yapmışız. Bu zaten aşağıda birinci Fibo'da şöyle bir desteğini almış. Yukarı çıkamamış. Sonra bu bir BIST 100 ile alakalı da olabilir arkadaşlar. BIST 100'ün böyle bir aşağı doğru ben gidiyorum. Abi ben çıkıyorum yani. İner misin çıkar mısın? Öyle bir şey var biliyorsunuz. Argo bir tabir var. İner misin çıkar mısın muhabbetinde olduğu için şu anda hisseler de ne yaşayacağını tam çözemiyor, çözümleyemiyor. O yüzden bu abimiz 32.88'de işte 33.98 falan seviyesini görmüş. Sonra oradan bir satış yemiş. Ya şu kısımları zaten saymıyorum. Bu kısımlar Allah'a emanet, böyle şelale yani, Niagara. Cem Yılmaz diyor ya. Sallıyor Niagara şelalesi. Burası Niagara şelalesi. Bist şelalesi, Top şelalesi diyeyim ben. Top açıklamasından sonra oldu. Buradan çıktıktan sonra arkadaşlar yukarı doğru gidecektir diye düşünüyorum. Eğer bu kanalın üstüne giderse, yani şu 34.50'den sonra bir tutunur, 35'lerde falan gezinirse yukarıda tekrardan bunu yakalamak isteyecek ve akabininde bu kanala tekrardan yapışmak isteyecek. Çünkü şöyle bak, dikkat ettiğiniz zaman bu arkadaş böyle bir gidiyor. Ha, tabii buraya çıktıktan sonra tekrar bir düşüş ister mi? İster. Çünkü çok böyle şuradan sonra döngüsel şirket gibi davranmış. Yani döngüsel bir işte banka gibi, Migros gibi vesaire gibi davranmış arkadaşlar. Yani şurada alan adam 30 Eylül 2020'de halen daha yani iki defa satma fırsatı olmuş. Hatta birebir belki yani şurada sadece kâra geçmiş. Böyle bir döngüselliğe düşmüş mü? Düşmüş. Ama tabii burada şöyle inceden bir yükselişini görebiliriz. Bu kanalın içerisine girerse. Girmez, bu kanalda takılırsa aşağıda inebilir. Ama indikten sonra da o 29 küsürlerde falan çok güzel direnci var. Desteği var, düzeltiyorum. Desteği var. Bu desteği aldıktan sonra da tekrardan yukarıya doğru eylemsizlik prensibini gerçekleştirmek ister. Yani eylemsiz duran bir cisime sen bir eylem gerçekleştirirsen onun sana tersini yapmak, yani o ters kuvveti uygulamak ister. Burada yukarıdayken aşağı doğru inmek istemiş, aşağıdayken de yukarı doğru çıkmak isteyecektir. Döngüsel davranışına bakarak söylüyorum. Bu üç arkadaşı da yorumladıktan sonra kanalıma abone olmayı, Beğendiyseniz beğenmeyi, sizin de yorumlarınız ve eleştirileriniz varsa bunları paylaşmayı, eleştiri de yapabilirsiniz belli saygı çerçevesinde. Çok da mutlu olurum bununla alakalı. Unutmayın arkadaşlar, kanal hep beraber büyüyeceğiz. İstişaresini yapmadığımız hisse kalmasın. Hem Bitcoin tarafında, kripto para tarafında, borsalar tarafında hem de kendi Türk borsamızda yarın öbür gün fon vesaire gibi işlere de bakarız. Hep birlikte bakalım arkadaşlar. Bunlar önemli. İstişare yapmadan, teknik analiz, temel analiz, birbirlerimizin görüşünü almadan, birbirimizin görüşünü almadan bu tarz işlemler sonuçta parayla oynuyoruz. Para da kolay kazanılmıyor. Hele Türkiye Cumhuriyeti gibi bir ülkede yaşıyorsan kolay kazanılmıyor ve kolay tasarruf edilmiyor. O yüzden arkadaşlar mutlaka ama mutlaka benim kanalım olsun, başka kanal olsun fark etmez ama hep birlikte eğer görmek istediğiniz bir şey varsa, görmek istediğiniz bir hisse, coin ya da fon, bunları mutlaka paylaşın arkadaşlar. Temel analizini birlikte yapalım. Bizim eksiğimiz, gediğimiz varsa biz beraber burada başka arkadaşlarla işte ya canlı yayınlarda görüyorsunuzdur muhtemelen. Diğer arkadaşlarla yorumlayalım. Olmazsa siz yorumları belirleyin. Discord'da vesaire hep birlikte beraber bunları yorumlayabiliriz. Fikirleri alabiliriz. Instagram ve Twitter tarafında beni takip etmeyi unutmayın. <laughs> Takip etmeyin dedim. Takip etmeyi unutmayın. Açıklamayı bırakıyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds.